Arkadaşlar herkese selam. Bugün AliExpress'ten, Çin'den almış olduğum T D S Pen ürününü inceleyeceğiz. Ee, bu Xiaomi'nin bir ürünü. Gördüğünüz gibi Mi logosu karşımızda. Ben bu ürünü yirmi üç T L'ye aldım. on beş lirada bir vergi ödedim. Ee, dokuz günde elime ulaştı. Türkiye'deki fiyatı yetmiş T L civarında. altmış, yetmiş, seksen değişiyor. Ee, bu ürün ne işe yarıyor? T D S Pen ne demek? Arkadaşlar, e, T D S Pen sudaki partikül oranını ölçen bir cihaz. E, yani suyun içilebilirlik seviyesini ölçüyor. Şöyle şuradan çıkaralım. Evet. Direkt karşımıza cihazımız göründü. Direkt şuradan çıkaralım. Evet. Cihazımız tek parça şeklinde. Şöyle. Direkt T D S yazıyor. Bu T D S açma kapama tuşu bir kere bastığımızda açılıyor. Gördüğünüz gibi P P M, partikül, parça bir şey diye. Zil çaldı, hemen bir kapıyı açsınlar. Evet, açtılar. Arka tarafında şöyle Mi logomuzun olduğu kısımda pillerimiz mevcut. iki adet saat piliyle çalışıyor. Kol saati piliyle. Ön tarafımızda ise ölçüm yaptığımız yer mevcut. Ee, az önce zil çaldığına baktım geri. Ee, ön tarafımızda dediğimiz gibi ölçüm yapan yer mevcut. Şöyle üç adet uç var. Sanırım buradan dediğim gibi elektrik elektrik bir şeyler yayıp ölçüyor. Tam bir fikrim yok. Onu araştıracağım. Ben de bunu yeni aldım. O yüzden mazur görün. Şöyle mi nokta com yazımız var. Cihazımız bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş ölçüm kısmına geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen sularımı doldurdum geldim. Ee, şimdi ölçümünü T D S penimizle yapacağız. Sıradan başlayalım. Ee, en başta zemzem suyumuz var. Hemen onu ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi zemzem suyumuz iki yüz küsürlerde, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş oldu. Artıyor gitgide. Arkadaşlar zemzem suyu üç yüz kırk. Zemzem suyumuz üç yüz kırk. Şimdi damacana hazır suya geldi sıra. Damacana hazır su altmış. Ve çeşme suyu, şebeke suyu.
Oo, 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 oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz yüz altmış sekiz, yetmiş beş, sekiz yüz seksen, sekiz yüz seksen arkadaşlar, sekiz yüz seksen. Oldukça fazla bir değer. Şimdi e, çay suyumuza geldik. Yani köylerden aldığımız çeşme sularımız, pınar sularımız. dört yüz küsürlerde bu da. Yani içilebilir olarak en iyisi e, damacana su, ardından zemzem suyu, ardından çay suyu ve en son şebeke suyu. Zaten şebeke suyunu asla içmeyin, boş verin. Damacana su halen en iyisi. Gördüğünüz gibi testlerimiz bu şekildeydi. Daha birçok e, suyun testini yapabilirim. Tabii ki doğada olan suların testini yapacağım artık. Böyle ormana falan gidip onların testini yapmayı düşünüyorum. E, tabii bu videoya çok ilgi gelirse. Bu yüzden beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki ben de video çekebileyim. Evet, bu ürünümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle bunu koyayım. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Belki bu üründen bir adet Allah çekilişle verebilirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.